Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine Unity attribute, attribute'lerden bu sefer Obsolete modasını e, şeyini kullanacağız. E, komutunu kullanacağız. Şimdi Obsolete modası geçmiş, eski anlamına falan geliyor. Şöyle mesela bunu genelde şu anlamda kullanılır. Bir tane biz e, bir metot yaptık. Mesela atıyorum void hareket diye metot yaptık. Burada işte birçok kodumuz var. Eğer biz bunun başına attribute olarak normalde sistem nokta attribute şey obsolete'tir ama bizim e, şey olduğu için sistem using tarafına eklendiği için sizde ekli değilse bunu sistemde yazmak zorundasınız. Yani şu şekilde sizde sistem ekli değilse ya using'den eklerse ya da ilk başta sistem yazıp obsolete dersiniz ya da artık zaten yukarıda yazılı olduğu için gri diyor. Bunu yazmana gerek yok anlamına geliyor bu. Direkt obsolete yazabilirsiniz. Obsolete aslında modası geçmiş eski demek. Yani artık mesela e, işte bir oyun yaptınız. İşte sonra bir metodun daha iyisini yaptınız. Silmek de istemiyorsunuz. Bu şekilde e, bunun önüne böyle bilgiler vererek bu metodun eski olduğunu ya da bu metotla alakalı kullansanız bile mesajlar verdirebiliyorsunuz. Mesela parantez içerisinde string olarak bu metot eski ama kullanmak istersen örnek veriyorum işte eksi değerler verme sakın gibi bir uyarı mesajı da verebilirsiniz. Bakın bunu bir metodun üstüne verdim. Bunu herhangi bir yere çağıralım. Mesela start'a çağıralım, fark etmez. İşte hareket yap yapacağız inşallah. Hareket olmuş. O yüzden görünüyor. Bakın birincisi, bunu ben ilk önce bir nokta virgülünü koyayım. Birincisi altını yeşil çiziyor. Kullanım dışı diyor. Ama tabii çalışıyor bu. Yani mesela şimdi ben buna e, debug nokta log'la örnek veriyorum. Merhaba yazdırdım. İlk önce çalışıp çalışmadığına bakalım. Restart'ta da çalışıyor. Bir compile olsun. Oldu. Bir konsolu açıp çalıştırdığımızda bakın merhaba geldi. Hani metodunu çalıştırıyor ama e, şu şekilde var.
Kullanım dışı diyor. Eski olduğunu belirtmek için aslında bunu söylüyor. Ve hemen ortada da şey yazıyor. Bak bizim verdiğimiz mesajı yazıyor. Bu metot eski ama kullanmak isterse eski değerler verme. Yani normalde çalışır, çalışmaz değil. Bir de bu tarz bir mesaj isterseniz yine hani bu obsolete'un dışında başka bir şey daha var. Aklıma gelmiş, onu söyleyeyim. Mesela şimdi bu sefer de üç tane e, bölü işareti koyduğu zaman summary gelir. Bunu siz değişkenlerin önünde de verebilirsiniz. Mesela bunu da direkt yazabilirsiniz. İşte e, bu metot atıyorum işte birçok işe yarar diye bir mesaj yazdım. Ve tekrar geldiğimde bakın şimdi üstüne geldiğimde hemen e, en üstten ikinci sırada bu metot işe yarar diye bir bilgi veriyor. Hani bilgilendirme açısından şimdi birçok tabii oyun yaparken birçok metot olacağı için bu metot ne işe yarıyor, yarıyor diye baktığınız zaman böyle kendinize e, bilgilendirmek için bilgiler koyabilirsiniz. Bunu işte summary'dir bu şeyi. Bu yöntemin adı da. Absolute'le de mesaj verdirebilirsiniz kendinize. Ve aynı zamanda altını yeşil çizdirerek bu metodun eskili olduğunu, yani daha yenisinin kodlar arasında olduğunu da bir nevi e, söylemiş olursunuz. Bu komut hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Obsolete komutu kullanmak için sistem önekine gerekir ama yüz iki eklerseniz buraya ekstra bir sistem yazmanıza gerek kalmaz. Parantezler içerisinde, tırnaklar içerisinde istediğiniz yazıyı yazdırabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.